Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Sizlerle beraber bitkilerle ilgili çok aşırı neşeli olacağım. Ben bu Benjamin'le size şöyle söyleyeyim, askerde geldikten sonra tanıştım. Daha öncesi bilmiyordum. Türk Telekomünikasyon Kurumu'nda çalışırken bürolarda 6-7 katlıydı. Orada güvenlik görevlisi olarak çalışıyordum. Her katta asansörlerin yanında, işte büronun içinde Benjamin'lerle tanıştım. Oradayken konuşmuştum, niye bunlar falan diye oradayken tanıştım. Ve mutlaka kendi evime de almam gerektiğini biliyorum. Çünkü şimdiki iş yerimde de çok kullanıyorum ben Benjamin'i. Çünkü fazla bakım gerektirmiyor. Ve çok da güzel, tropikal bir bitki. Sadece bunları işte burada gördüğünüz gibi güneş ışığına direkt maruz kalmaması gerekiyor. Bir salon ağacı. Gerçekten de bir salonda bir ağaçsa Benjamin. Bence çok asil bir şey. Yani internette yazılanlara göre işte stresi aldığı, havayı temizlediği yazıyor, gürültüyü absorbe ettiği yazıyor. Fakat benim için önemli olan, benim gerçekten beni pozitif yönde etkiliyor. Ve bir ağaç, yani bir orman gibi düşünüyorum ben. Evi bir orman yapıyor. Yani bana keyif veriyor. O yüzden de iki tane Benjamin var. Bir sol tarafta, bir de sağ tarafta olmak üzere iki tane Benjamin ağacımız var. Eşim bunların bakımını yapıyor. <laughs> Tabii ki ben yapmıyorum. Ben iş yerindekilerini yapıyorum. Eşim işte fazla toprak eklenmesi gerekiyor biraz. Bunların kesinlikle topraklarını değiştirmiyoruz. Sadece toprak ekliyoruz. Bir de toprak, çamur olmayacak toprak. Nefes alabilen bir toprak olursa çok daha iyi olur. Bu kırmızı toprak olabilir, başka bir şey olabilir. Yani nefes alabilen toprak olursa, çamur olursa kesinlikle böcek yapar. Ben onu bir nebze söyleyeyim. Bunlar mesela güneşe doğru yöneliyorlar. Genelde kendini yapraklarını olsun, dallarını bakın güneşe doğru atıyorlar. O yüzden de yönünü sürekli çevirmek zorundasın. Ben yerlerini değiştiriyorum. Alttan yönünü değiştiriyorum bunların. Mutlaka eğiliyorlar çünkü bakın ortaya kazık çaktım. Dik durması için birbirine bağlıyorum. Her ikisinde de kazık var. Artık bunun ismine ne diyorlarsa bu kazıklardan bağladım. Ve dik dursun diye ağaçlar, sopalar koku içinde buraya lavanta astım. Böyle çok değişik, güzel bir enstantane. Bu ağacı mutlaka ben size şöyle tavsiye edeyim. Bunu mutlaka evinizde bulundurmalısınız diye düşünüyorum. Şimdi başka özelliklerinden bahsetmem gerekirse yapraklarını döküyorlar bildiğiniz gibi böyle. Neden bu? Sürekli döküyorlar, yeniliyorlar yapraklarını o yüzden. Ama siz bunu ceryanda kalan merdiven dairesine koyarsanız, mesela kapı açılıp kapanıyor veya balkona koyarsanız direkt güneş ışığına maruz kalırsa tabii ki buna bakamayacaksınızdır. En fazla zaten buraya kadar falan boyları gidiyor. 2 metreyi buluyor. Bizdeki iş yerindeki 2 metre var bir tane ve böyle kocaman ama saksısı da ona göre büyük tabii. Öyle bir ağacımız var. Su Sürekli yaparsanız iyi olur. Çamur olmaması gerekiyor çünkü azar azar 3 günde bir, 2 günde bir çok az bir miktarda su atarsanız bu sizi işinizi görecektir. Fazla su atmayın. Çünkü toprağa bunun şey olduğu için direkt geçirir alta. Çünkü çamur değildir. Fazla toprak çekme, suyu çekme yani. Suyu tutmayan bir toprak. Şöyle anlatayım. Toprağa attınız, su direkt dibe çökecek. Yani toprakta çamur gibi, yani suyu hapsedecek, haznedecek bir toprak istemiyoruz buna. Atıyorum bataklıkları kurutmak için nasıl okaliptüs ağaçları ekiyorlar. Bunlar suyu absorbe eder. Çamurda yetişir yani. Ama fakat bizimki çamurda değil. Tropikal. Hani olur ya Dominik Cumhuriyeti'nde falan olur palmiyelerin arasında. Ama palmiyelerin arasında kalır bu, direkt şey almaz. Ağaç diplerinde yaşar. Fazla da boyları bodur ağaç. Maki gibi bodur ağaçlar sınıfına girer. Ben ve şiddetle tavsiye ediyorum. Arkadaşlar bu ağacımızı salon ağacı olarak ve Benjamin'imizde tanıttığımı ifade ediyorum yani. <laughs> Ne artık diyeyim. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.